Formül metni ve e-formülseyi göreceğiz şimdi sizle birlikte. Diyelim ki buraya bir fonksiyon tanımladınız, bir formül türettiniz. Yani iki artı üç diye bir şey yazdınız. Yani burada bir formül var. beş sayısı yok da onun yerine iki artı üç var. Siz gelip burada diyebiliyorsunuz ki e, formül metni burada ne varsa onu size açıyor. Yani bunun bir işlem olduğunu gösteriyor size. Ve eğer bu durumda da buradaki formüllerin var olması sizi ilgilendiriyorsa o zaman da EFORMÜLSE pardon eşittir EFORMÜLSE başvurunun formül içerisinde hücre olup olmadığını size gösterir diyor. EFORMÜLSE diyorsunuz, burayı seçiyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Doğru, evet burada bir formül var. Burada bir formül yok. Aşağı doğru türetirsem yanlış diyecek. Çünkü bu buraya bakıyor. Burada bir formül olup olmadığına bakıyor. Anlatabildim mi? Buraya yazıyla beş de yazsanız bir şey değişmeyecek. Çünkü buradaki beş bir formül, buradaki beş de bir formül değil. Bundan bir adım öteye gidebiliriz. Diyebilirsiniz ki eşittir eğer, eğerden sonra doğal olarak parantezimi açıyorum. Mantıksal sınama. Mantıksal sınamam ne? E, bu hücredekinin bir formül olup olmaması. Bunu da EFORMÜLSE diyorum. EFORMÜLSE başvuru burası. Kapa parantez. Noktalı virgül formülse ne olacak? Ee, bir yazı veya formülü yazsın. Yani formülün kendisi gelsin eğer doğruysa. Burada da o zaman e, formül metnini çalıştırıyorum. Başvuru yine burası. Buradan formülün metnini çekmesini istiyorum. Formül değilse o zaman da bana bir yazı yazsın. Formül yok yazsın mesela. Tırnaklarla kapatıp. Ve baktığınız zaman burası bir formül olduğu için iki artı üçü buraya koyarken aşağı doğru çektiğimde formül yok yazıyor. Yani formül metni ve e-formülü doğru kullanırsanız bir yerde hesaplama hatası yapıp yapmadığınızı görürsünüz. Niye? Mesela maaş artışlarında diyelim ki formül eklemeyi unuttunuz. Doğal olarak eklemeyi unuttuğunuz yerden sonra o formülü kaybeder. Bu aslında bir kontrol fonksiyonudur.